Yeni videodan herkese merhaba. Sizin de hatırlayacağınız üzere ilk videoda projemizin amacından, veri setinin nasıl yükleneceğinden ve birkaç fonksiyondan bahsederek bitirmiştik. Bu video ile birlikte artık modelin eğitimine hazır hale getirmek için gerekli adımları yapmaya başlıyor olacağız. O halde hiç vakit kaybetmeden Jupyter Notebook'umuzu açalım ve en son nerede kaldığımızı hatırladıktan sonra bugünün konularıyla beraber devam edelim. Halihazırda zaten projemiz için bir klasörümüz ve modelimiz için bir notebook'umuz vardı. En son info ve head fonksiyonlarından bahsetmiştik sizlerle beraber. Bunların neler olduğunu, nasıl çalıştıklarını anlatmıştık. Bugünün ilk konusu ise şu olsun. Sizin de göreceğiniz üzere veri setimizde şu an zaman damgası, hangi üniversitede okuyorsun ve hangi bölümde okuyorsun şeklinde üç farklı kolonumuz var. Bu üçü de aslında bizim ilerleyen aşamalarda kullanacağımız veya ihtiyaç duyacağımız kolonlar değil. Dolayısıyla bunlardan kurtulmamız gerekiyor. Bunun için de iki farklı yöntemimiz var. Bu iki farklı yöntemi de sizlere söylüyor olacağım. Siz projenizin amacına uygun şekilde ilerleyen aşamalarda bunları seçebilirsiniz. Bunlardan ilki yeni bir değişken oluşturup bunun içerisine var olan veri setimizi üç kolon haricinde yüklemek olacak. Bir diğeri ise şu anda hala hazırda veri setimizin yüklü olduğu değişkenimizin içerisinde bu üç farklı kolonu drop ederek yapıyor olacağız. Bunların ikisini de sizlere sırayla gösteriyor olacağım. O halde yeni bir değişken oluşturarak işlemlerimizi yapmaya başlayabiliriz. Temp adında yeni bir değişken oluşturuyorum ve Pandas'ın iloc özelliğinden yararlanarak bunu yapıyor olacağız. İki farklı parametre girmemiz gerekecek. Birincisi satır bazında bu işlemi nasıl yapalım? İkincisi ise sütun bazında bu işlemi nasıl yapalım olacak. Biz tüm satırların bundan etkilenmesini istiyoruz. Fakat sütun olarak üç ve daha sonraki sütunların bizim elimizde kalmasını, diğerlerinin ise görünmemesini istiyoruz. Dolayısıyla ilk parametremize iki noktayı koyduktan sonra ikinci parametremiz sütun bazında üçüncü sütun ve geriye kalan bütün hepsini bize getir diyoruz. Ve daha sonrasında da tekrar geçen haftadan hatırlayacağımız temp head fonksiyonunu da yazdırdığımız zaman tabii ki data fonksiyonumuzu şuradan bir daha çalıştırmamız gerekiyor. Evet, şimdi geldi. Göreceğimiz üzere bir yukarıdakine gidiyoruz. Zaman damgası, hangi üniversitede okuyorsun, hangi bölümde okuyorsun, üç farklı kolonu görürken temp değişkenimizin içerisine attığımız verilere baktığımız zaman ilk üç kolondan kurtulmuşuz ve geriye kalan altı kolonla birlikte devam ediyor olabiliyoruz. Kendi projelerinizde ve kendi veri setlerinizde çalışırken eğer ki buradaki kolonlara, farklı kolonlara daha ileride ihtiyaç duyacağınızı düşünüyorsanız bunu bu şekilde çözmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Bu şekilde ben buraya gelip tekrar Data nokta head fonksiyonunu da çalıştırdığım zaman eski veri setimin halinde görebiliyor olacağım. Dolayısıyla bu ileride verilerinizi kaybetmemenize de olanak sağlıyor olacak. Ama eğer eminseniz ve ilerleyen aşamalarda bunu kullanmayacağınızı düşünüyorsanız bu sefer ikinci bir yöntem olan direkt data değişkenimizin içerisinde bu üç kolonu drop etme yöntemini kullanabiliyor olursunuz. Drop etmeden önce veri setimizin içerisinde bulunan kolonları tek tek görebilmek için data nokta columns dediğimiz zaman bize tüm kolonları ayrı ayrı getiriyor olacak. Biz bunun üstünden drop etme işlemini şu şekilde yapıyor olacağız. Pandas'ın içerisinden drop'u çağırıyoruz. Data nokta columns dedikten sonra sıfır ve üçüncü indeksler arasında işlem yapacağımızı söylüyoruz. Axis'imizi de bunun akabinde bir olarak veriyoruz ve data değişkeninin içerisinde bu işlemlerin kalıcı olmasını istediğimiz için de inplace'imizi true yaparak bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi data nokta head fonksiyonunu çağırdığımız zaman yukarıda yeni bir değişken oluşturarak aldığımız sonucun birebir aynısını alabildiğimizi görüyoruz. Şu anda gereksiz kolonlarımızdan tamamen kurtulmuş olduk. Bundan sonraki ilk aşamamız ise şu olsun. Şu anda kolonlarımızın isimleri hem çok uzun hem de okurken vakit kaybı yaratıyor bize. Dolayısıyla bunlardan da kurtulalım istiyorum. Bunun için birkaç kelimelik daha kısa ifadeler bulalım. Bunun için zaten data nokta columns dediğimiz zaman şu anda elimizde olan kolon isimlerine ulaşabildiğimizi biliyorduk. Biz bunlar için bir döngü kullanacağız ama öncesinde yeni değişkenlerimizin, daha doğrusu kolon isimlerimizin ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Bunun için de new columns diye bir yeni array yaratıyorum ve ilk derslerin işlenme yöntemi aşağıdakilerden hangisi olsun için metot diyelim. Ondan sonra derslerin işleyişi aşağıdakilerden hangisiyle yapılıyor kısmı için ise mekanizm olsun. Hızlıca devam edelim. Derslerin not değerlenmesinde vize ve final sınavlarının ek olarak farklı metotlar uygulanıyor mu için hızlıca exam diyebiliriz. Dersler öğrenci etkileşimi işleniyor içinde interaction dedikten sonra bir sorun ile karşılaşıldığında öğretim üyeleriyle gerekli birimlerle ulaşmak için de contact'ı kullanalım. Son olarak da verimlilik puanımız vardı. Bunun için de direkt efficiency'yi kullanarak yolumuza devam edebiliriz. Hemen bir new columns yazdırdıktan sonra array'imizi de görüntülemiş oluyoruz. Şimdi de bir hızlıca for döngümüzü açalım. For i in range ve kaç kere döneceğimizi hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kolonumuz olduğu için range'imizi altı veriyoruz. Ve data nokta rename fonksiyonumuzu çağırdıktan sonra yapmamız gereken şey hangi değişkenler üzerinde işlem yapacağız? Data nokta columns. O zaman burada ilk önce columns'ımızı açıyoruz.
Ve data columns'ın i'ninci değeri için yeni değerlerimizin ne olacağını soruyor bize. Bunun için de new columns'ımızın i'ninci değerlerimizi alacağımızı söylüyoruz ve data drop işleminde kullandığımız gibi in place'imizi true vermemiz gerekiyor ki bunun data değişkeni üzerinde kalıcı olabilmesini sağlayalım. Dolayısıyla in place'imizi true verdikten sonra for'dan bir dışarı çıkıyoruz ve data head fonksiyonunu çağırdıktan sonra artık yeni değişken isimlerimizin, daha doğrusu yeni kolon isimlerimizin çok daha kısa ve anlaşılabilir olduğunu yakalayabiliyoruz. Evet, kolonlarımız üzerinde gerekli değişiklikleri yaptık ve kısa anlaşılır hale getirebildik. Bundan sonraki görevimiz ise şu olacak. Artık verilerimiz üzerinde de değişiklikler yapmamız gerekiyor ki modelin eğitimini hazır hale getirebilelim. Çünkü bizim modele verebilmemiz için sayısal verilere ihtiyacımız var. Buradaki string ifadeleri de anlaşılabilir sayısal ifadelere dönüştürmemiz gerekiyor. Bu noktada da label encoding ve one hot encoding'i kullanıyor olacağız. Burada direkt kodlamaya girmek istemiyorum. Kodlamadan önce bir virgül atalım ve label encoding, one hot encoding nedir? Neden, ne zaman kullanılır? Bunları açıklıyor olalım. Aslında encoding işlemlerine başlamadan önce size verinin ne olduğundan, alt kollarının ne işe yaradığından bahsetmek istiyorum. Bizim veri dediğimiz şey iki alt kola ayrılıyor. Bunlar kategorik ve sayısal veriler olarak karşımıza çıkıyor. Kategorik verilerden başlayacak olursak, kategorik veriler herhangi bir sayısal işleme tabi tutulmayan ve aynı şekilde ölçümü olmayan verilerdir. Bunları daha fazla açmak için ilk önce alt kollarına iniyor olalım. Nominal ve ordinal veri türlerimiz var. Nominal verilerden bahsedecek olursak, nominal veriler bizim için sınıflandırılabilen veriler olarak karşımıza çıkar. Hızlı bir örnek vermek gerekirse araba markalarını veya kişilerin mesleklerini, yaşadığımız illeri bu nokta için örnek verebiliriz. Örnek veriyorum. Benim yaşadığım il İstanbul'dur. A kişisinin yaşadığı il Ankara'dır. B kişisinin yaşadığı il İzmir'dir. Burada her yaşayan kişiye göre ayrı bir sınıflandırma yapabiliriz. Aynı şekilde araba markalarında, kişilerin meslek seçimlerinde, ünvanlarında da bu örnekleri verip daha da çoğaltabiliriz. Ordinal veriler ise sıralanabilir veriler olarak bizim karşımıza çıkıyor. Burada şu örneği verebiliriz. Kişilerin sınav notları, ayakkabı numarası gibi örnekler aslında bizim için doğru bir örnek olabilir. Gerekli sıralamaları burada veriler üstünden yapabiliyor olacağız. Bir diğer ana grubumuz ise sayısal veriler. Sayısal veriler bizim için ölçülebilen ve üzerinde aritmatik işlemler yapabildiğimiz veri türleri olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde bunun da iki alt kolu var. Oransal ve aralık. Ratio ve interval olarak da karşımıza çıkıyor olabilirler. Oransal veri için örnek vermemiz gerekirse oransal veriler adından da anlaşılacağı üzere bizim için iki farklı verinin arasındaki oranı anlayabilmek, anlatabilmek için kullanılıyor. Bunun için kişinin yaşı örneğini verebiliriz. A kişisi on yaşındadır, B kişisi yirmi yaşındadır. Buradan yapacağımız ilk çıkarım B kişisinin A kişisinin yaşından iki kat daha büyük olduğunu söyleyebiliriz.
Aralık tarafında ise herhangi bir oran aranmaz ratio'da olduğu gibi burada daha çok aralık üstünden gidilir. Örnek veriyorum, bir oda sıcaklığını ölçtüğümüz zaman eğer ki yirmi beş derece çıkıyorsa bunun iki katının elli derece olması bizim için çok fazla anlam ifade etmezken aralık kavramında bizim için daha çok anlamlı olan şudur. İki farklı odanın derece olarak sıcaklığını ölçeriz. Bir tarafta kırk derece, diğer tarafta otuz derece çıktığı zaman bu iki derece arasında on derecelik bir fark olduğunu görürüz. Aslında bizim için aralık tarafında önemli olan kısım da burasıdır. Verinin ne olduğunu ve alt kategorilerinin ne işe yaradığını ufakça anlattıktan sonra aslında encoding tarafına geçebiliriz. Neden label encoding ve one hot encoding'i kullanıyoruz? Bunları anlatalım. Şöyle ki az önce de söylediğimiz gibi modelin eğitimi için bizim modele sayısal veriler vermemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim de kendi veri setimize baktığımız zaman verimlilik kolonumuz haricinde geriye kalan beş kolonda da tamamen string değerler kullanıyoruz. Bunları bizim bir şekilde anlamlı integer değerlere çevirmemiz gerekiyor. Buradaki örneğe de bakacak olursak label encoding tarafında gördüğünüz gibi tatlı kolonumuz ve kalori kolonlarımız var. Tatlı kolonlarımızda sütlaç, güllaç ve sarma stringlerle ifade edilirken kalorileri ise bizim istediğimiz gibi integer değerleriyle ifade edilebiliyor. Biz label encoding kullanarak burada sütlaç, güllaç ve sarma için sıfır, bir, iki değerlerini veriyoruz. Burada verdiğimiz integer değerlerle birlikte aslında biz sıfır dediğimizde sütlacı, bir dediğimizde güllacı, iki dediğimizde ise sarmayı istediğimizi ve sarmanın değerine ulaşmamız gerektiğini anlatabiliyor oluyoruz bilgisayar tarafına. Bu işleme ise label encoding deniliyor. Bir diğer encoding işlemimiz ise one hot encoding. Bu tarafta ise şöyle bir şey göreceğiz ki az önce label encoding'de tek bir kolonumuzun üstünde sadece karşılık gelecek değerleri sıfır, bir, iki yaparak değişikliğe gidebilmiştik. One hot encoding için ise tatlı kolonumuzda bulunan her bir satır için ayrı bir kolon vektörü açmamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim şu anda tatlı kolonumuzun içerisinde üç farklı eleman olduğu için üç uzunluğunda bir vektör açıyoruz ve sütlacı ifade etmek istediğimiz zaman birinci satırda sütlacın olduğu alana bir, güllaç ve sarma için olan kısımlara sıfır koyduğumuzda aslında biz bilgisayar tarafına burada ben bir sıfır sıfır diyerek sütlaç tarafını anlatmak istediğimi, güllaç ve sarmayla işimizin olmadığını söyleyebiliyorum. Aynı şekilde güllaç örneğine ikinci satırdan bakacak olursak sıfırıncı indeks için sütlaca sıfır, güllaç tarafına bir ve sarma tarafına sıfır verdiğimizde bu sefer de ben bilgisayar tarafına şu ifadeyi gönderdiğim zaman burada yakaladığı bir ile beraber güllacı ifade ettiğimi ve bana bunun çıktısı olarak da iki yüz elli beşi verebileceğini söylemiş oluyor. Kodlamaya geçmeden önce neden one hot encoding'i uygulamalıyız veya hangi zamanlarda uygulamamalıyız bunu da anlatmak istiyorum.
Bizim one hot encoding'i uygulama amacımız aslında tam olarak şu ki bizim burada sütlaç, güllaç ve sarma ifadelerimizin tamamı aynı çeşittiler. Hepsi birer tatlı ve hepsinin bizim gözümüzde değeri bir. Dolayısıyla burada biz sıfır, bir, iki değerlerini verip label encoding yaptıktan sonra bunu modele gönderirsek model şöyle algılayacak. Güllaçla sarma arasında iki katı gibi bir fark olduğunu söyleyecek. Aynı şekilde sütlaçla sarma arasında fark olduğunu söyleyecek. Daha doğrusu bunu bu şekilde algılayacak. Ama model bunu bu şekilde algılayıp buna göre eğitildiği zaman bize vereceği sonuçlar da aslında yanlış geliyor olacak. Çünkü bizim için sütlaç, güllaç ve sarmanın herhangi bir farkı yok. Dolayısıyla bizim bunların aralarındaki kat farkını kaldırabilmemiz gerekiyor. Bunun için de one hot encoding'e başvurmamız gerekiyor. Bunları ayrı bir kolon haline getirip hepsini bir sıfır cinsinden yazdığımız zaman ortadaki ağırlık kat farkını kaldırmış oluyoruz. Dolayısıyla model eğitiminde de yanlış bir sonuca ihtimal vermemiş oluyoruz. Label encoder'la beraber kodlamaya geçebiliriz. Bunun için ilk önce sklearn'ın altından from sklearn'ın altından preprocessing'i çağırıyoruz. Import olarak da label encoder ve one hot encoder'ı projemizin içerisine dahil ediyoruz. Hemen şurada bir ufak düzeltme yapalım. Evet, artık label encoder ve one hot encoder'da kullanıyor biliyoruz. Label encoder başlığımızı atarak yavaş yavaş kodlamaya geçebiliriz. Bu tarafta size ilk önce ben metot tarafında sadece bir kolon üstünde bu label encoding işlemini nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Daha sonrasında bunu bir for döngüsü yardımıyla bütün veri seti üstünde nasıl uygulayabileceğiz onu gösteriyor olacağım. Ondan önce ilk bir label encoder nesnemizi yaratalım ve işlemlerimize devam edelim. Hemen bir label encoder'da listelediğimiz zaman nesnemizin oluştuğunu görüyoruz. Biz şunu biliyoruz ki data method dediğimiz zaman, çok pardon, tüm satırlarımıza ulaşabiliyoruz. Peki ben şu anda data metodun tüm satırlarına erişebiliyorsam oluşturduğum nesne ile beraber label encoder fit transform metodunu çağırsam ve içerisine de data method kolon ismimi versem, bu şekilde bir de data head'i çağırarak ilk beş satırımı görsem, göreceğiniz üzere iki, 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 sıfır, bir olarak aslında label encoding işlemini tek bir sütun bazında yap, daha doğrusu tek bir kolon bazında yapabilmiş oldum. Peki bunu ben before döngüsüyle beraber bütün kolonlarım üzerinde uygulamak istiyorsam nasıl yapmam gerekiyor? Buna bakalım. Hemen hızlı bir şekilde for döngümüzde oluşturalım istiyorum. Biz zaten yukarıda da gördüğümüz gibi data nokta columns dediğimiz zaman aslında veri setimizdeki tüm kolonlara tek tek erişebiliyorduk. Biz o zaman for column in Data columns dersek tüm kolonlarımıza erişiyor olacağız. Biz zaten aslında burada metot tarafında label encoding'i uygulamıştık. O zaman bizim burada label encoding'i tekrar almamıza, daha doğrusu metot kolonumuzu tekrar almamıza gerek yok. O yüzden birden başlayarak sen bu işlemleri yap diyoruz. Ve aslında şurada yapacağımız işlemi direkt kopyalayabiliriz. Değiştireceğimiz tek yer burada statik olarak bir kolon ismi vermektense column'ları tek tek otomatik olarak kendisinin alması gerektiğini söyleyebiliriz. Ve şimdi bir daha data hit fonksiyonunu çalıştırdığımız zaman göreceğiniz üzere bütün kolonlarımız için label encoding işlemini tek bir for yardımıyla uygulamış olduk. Evet, artık label encoding tarafını bitirmiş olduk. Ama bizim metot tarafında bir de one hot encoding uygulamamız gerekiyor. Çünkü diğer mechanism, exam, interaction, contact column'larımız için baktığımızda aslında hepsi zaten sıfır ve birlerden oluşuyor. Dolayısıyla aralarında bir rütbe farkı kalmadı. Burada tekrar bir one hot encoding uygulamak gereksiz olacaktır. Ama metot tarafında sıfır, bir ve iki olmak üzere üç farklı sınıf değerlerimiz var. Dolayısıyla burada one hot encoding uygulayarak buradaki rütbe farkını indirmemiz gerekiyor. Hemen one hot encoding başlığımızı da atarak buradaki kodlama işlemlerimize de başlayabiliriz. Aynı şekilde one hot encoding için de bir nesne örneğimizi oluşturuyorum. One hot encoder diyelim ve aynı şekilde one hot encoder'ımızı da yazdıralım. Ve nesnemizi oluşturmuş olduk. Şimdi one hot encoding işlemini yaparken şöyle yapmak istiyorum. Metot tarafında yapacağımız değişiklikleri metot adında yeni bir değişken içerisine yapalım, oraya aktaralım ve sonrasında da aslında oluşacak NumPy array ile beraber bu NumPy array'ini nasıl tekrar data frame'e çevirebiliriz, Pandas data frame'ine ve daha sonrasında da elimizde bulunan iki farklı Pandas data frame'ini nasıl tek bir Pandas data frame'i haline getirebiliriz? Bunları da görmüş oluruz. Metot değişkenimizi oluşturarak az önce oluşturduğumuz one hot encoder nesnesini çağırıyoruz. İçerisinden fit transform'u çağırdık ve burada hangi kolon üstünde değişiklik yapmamız gerektiğini söylememiz gerekiyor. Biz metot üzerinde, yani sıfırıncı indeksimizin olduğunu söylememiz gerekiyor. Dolayısıyla data iloc'tan yine yardım alarak tüm satırlarım etkilensin fakat sıfır iki nokta üst üste bir dedikten sonra sadece metot değişkenimizi alacağımızı söylüyoruz. Sonrasında bunu to array yaparak bir NumPy array'ine çevirmiş olacağız. Fakat bu bize float bir değer döndürecek. Bizim yukarıda da göreceğiniz gibi bütün data frame'imiz tamamen integer değerlerden oluşuyor. Bizim de bunu tekrar integer değere dönüştürebilmemiz için astype fonksiyonundan yardım almamız gerekiyor. İçerisine integer değerini verip metodumuzu yazdırdığımız zaman göreceğiniz gibi integer bir şekilde NumPy array değerlerimizi almış olduk. Hatta type olarak da metot değişkenimizi kontrol edecek olursak bir NumPy array olduğunu görebiliriz.
Şu anda bizim elimizde bir NumPy array'i, bir de Pandas data frame'i var. Bizim bunları concat edebilmemiz için ikisinin de data frame olması gerekiyor. Dolayısıyla metot tarafında da bir ikinci işleme gitmemiz gerekiyor. Hemen metot tarafında değişikliklerimizi de yapalım. Bu sefer de Pandas kütüphanesinin altından data frame'i çağırıyoruz. Ve burada üç farklı parametre vermemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi data olacak. Bizim verimiz ise zaten metot. Metot üstünde çalışıyoruz. Bir diğeri indeks bilgisi olacak. İndeks bilgimiz ise bizim kaç satırın bundan etkileneceğini söylememiz gerekiyor. Yukarıda da bakacak olursak yazdırdığımız zaman toplamda dokuz yüz altmış dokuz farklı verimizin olduğunu biliyoruz. İndeks değerimize range ile beraber gelip dokuz yüz altmış dokuzu verirsek geriye sadece columns değerlerimizi vermemiz kalıyor. Columns'lar ise şunlar. Az önce label encoding ve one hot encoding'i de anlatırken görmüşsünüzdür. Tabloda sıfır birlerin üstüne sütlaç, güllaç ve sarmayı yerleştirebilmiştik. Aynı işlemi burada da yapabilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hızlıca çıkalım ve bizim buradaki değerlerimizin ne olduğuna bakalım. Metot için tüm derslerin senkron bir şekilde işlenmesi, asenkron bir şekilde işlenmesi ve şu an burada görünmese de hem senkron hem de asenkron olarak işlenmesi başlıkları vardı. Biz bunları kısa kısa senkron, asenkron ve both deyip her ikisini de yazdıracağımızı söyleyebiliriz. Şimdi tekrar metot nokta head fonksiyonu çağırırsak integer bir şekilde pandas data frame oluşturabildiğimizi görüyoruz. Şu anda iki farklı pandas data frame'ine sahibiz. Artık bunları tek bir pandas data frame'i haline getirebiliriz. Bunda yeni bir değişken oluşturmak yerine halihazırda kullandığımız data değişkeni üzerinden yapabiliriz. Data değişkenimizi çağırdıktan sonra pandas içerisinden concat'ı çağırıyoruz ve burada vermek istediğimiz parametrelerden birincisi neleri birleştirmek istiyoruz? Bir tanesi metot, bir diğeri ise datanın içerisinden yine iloc'la çekeceğiz. Biz bu birleştirme işlemini yaparken yukarıdaki iki, sıfır ve birlerden oluşan metot kolonunu almak istemiyoruz. Dolayısıyla tekrar tüm satırları getir fakat bana birinci sütun ve sonrasını ver dersek bu işlemi düzgün bir şekilde yapmış oluruz. Tabii sonuna da bu işlemi sütun bazında yaptığımızı söyleyebilmek için axis'imizi bir olarak vermemiz gerekiyor ve tekrar data head fonksiyonunu çalıştırdığımız zaman yukarıdaki iki farklı pandas data frame'imizin data içerisinde tek bir pandas data frame'ine dönüştüğünü ve hepsinin integer değerlere sahip olduğunu görebiliyoruz. Bugün için aslında yeteri kadar kod yazdık ve yeni konular, kavramlar öğrenmiş olduk. Bugünü burada bitirelim ve noktayı koyalım istiyorum. Bugün anlatmış olduğum iki farklı görsel, veriler ve label encoding, one hot encoding görsellerini tekrar GitHub reposuna koyuyor olacağım. Aynı şekilde geçen hafta söylediğim gibi bu haftanın kodları da tekrar GitHub tarafında güncellenmiş olacak. Videonun açıklama kısmından onlara da tekrar ulaşabiliyor olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.